Merhaba arkadaşlar, yeni bir üniteyle karşınızdayız. Ünitemizin adı EKOSİSTEM EKOLOJİSİ. Konunun basit olmasının sebebi arkadaşlar, dersin kavramlar üzerinden ilerlemesi. Yani temel kavramların iyi anlaşılması lazım ki bugünkü konumuz ekosistem ekolojisindeki temel kavramlar olacak. İlk olarak ekoloji nedir diye başlayalım. Arkadaşlar, eko kelimesi ekonomikle hiçbir alakası yok. Ekonun kelime anlamı çevredir. Loji eki ise bildiğiniz üzere bilim ekidir. E o zaman ne oldu? Ekoloji en basit anlamıyla çevre bilimi. Şimdi dikkat. <clears throat> Bizim çevremizde ne var? Bizim çevremizde diğer insanlar, diğer canlılar ve bir de cansız varlıklar bulunuyor arkadaşlar. Mesela hava, toprak, su gibi. İşte ekoloji bu canlıların hem diğer canlılarla hem de cansız çevreleriyle olan ilişkisini inceleyen bilim dalıdır. Yani canlıların hem birbirleriyle hem de çevreleriyle olan ilişkisini inceleyen bilim dalına biz ekoloji diyeceğiz. Ekoloji aslında üç bölüme ayrılır. Popülasyon ekolojisi, komünite ekolojisi ve ekosistem ekolojisi. Arkadaşlar bunlardan sadece ekosistem ekolojisi T Y T konusudur ki biz bugün bu ünitenin başlangıcını yaptık. Popülasyon ve komünite ekolojileri ise A Y T konularıdır. Onları daha sonra tekrar işleyeceğiz. İleride işleyeceğiz. Şimdi ekosistem ekolojisine, yani bugünkü konumuza gelirsek gene kelimenin anlamına bakalım. Eko çevre demek değil, sistem. Sistem ne demek? Mesela dolaşım sistemimiz var, solunum sistemimiz var. Ne, ne anlama geliyor ekosistem? Arkadaşlar mesela sindirim sistemi dediğim zaman aklınıza ne geliyor? Ağız, yutak, yemek borusu, mide, bağırsaklar. Bakın birbiriyle bağlantılı olan ve birbirleriyle etkileşim halinde olan par- bir bütünün parçaları aklımıza geliyor. Ekosistem ekolojisinde bizim çevremizi oluşturan her bir parçanın birbiriyle olan ilişkilerini inceleyeceğiz. Yalnız bunu iki temel başlık üzerinde yapacağız. Biri enerji akışı, diğeri madde döngüsü üzerinden. Yani bizim aslında ekosistem ekolojisinde temel olarak işleyeceğimiz şeyler madde döngüsü ve enerji akışı olacak. Ama önce bu çevremizin parçalarını tanıyacağız. Ekosistem ekolojisinde canlıların örneğin bir besin ağını nasıl oluşturduğunu veya bir ortamdaki oksijen döngüsünün nasıl gerçekleştiğini göreceğiz. İşte bu ekosistem ekolojisinin konusu olacaktır. Şimdi dediğim gibi konunun iyi öğrenilebilmesi için öncelikle bazı temel kavramların bilinmesi gerekir. İlk bilmemiz gereken kavram popülasyon arkadaşlar. Nedir popülasyon? Aynı tür canlıların belli bir alanda oluşturduğu topluluk diye geçiyor. Ama dikkat! Tanımda bazı tuzaklar var. İlki aynı tür canlıların dedi. İkincisi belli bir alanda. Şimdi öncelikle türün ne olduğunu bir hatırlayalım. dokuzuncu sınıftan belki hatırlarsınız. Tür ortak bir atadan gelen ve çiftleştiklerinde verimli yavrular oluşturabilen canlılar topluluğuna biz tür diyorduk. Tekrar ortak bir atadan gelen, çiftleştiklerinde verimli döller oluşturabilen topluluk. Ne demek istiyorum? Örneğin at ve eşek aynı tür mü?
Ortak bir ataları var mı? Evet var. Çiftleşebilirler mi? Evet çiftleşebilirler. Yavrular olur mu? Evet olur. Ama dikkat! Olan yavru katır ismini veriyoruz. Kısırdır. Dolayısıyla at ve eşek aynı tür değildir deriz. Aslan ve kaplan aynı tür mü peki? Ortak bir ataları var mı? Evet var. Belki buz devrinden hatırlarsınız. Orada Diego'ydu galiba. Bir kaplan aslında kılıç diş bulunuyor. O kılıç diş aslında bütün kedigillerin atasıdır. Aslanın da kaplanın da normal sokak kedisinin de atasıdır. Ortak bir ataları var mı aslan ve kaplanın? Evet var. Çiftleşebilirler mi? Evet. Yavruları olur mu? Evet. Ama doğan yavru kısırdır. Dolayısıyla aslan ve kaplan için farklı türlerdir deriz. Tür olabilmesi için mutlaka üreyebilen yavrularının olması lazım. Mesela insan ortak ataları var, çiftleşebilir. Yavrular olur ve o yavrular hastalıklar hariç tabii ki üreyebilir. Bu yüzden insanlar için mesela aynı türdür. Şimdi popülasyona geri dönelim. Popülasyondaki mantığı iyi anla. Aynı tür, yani bir tür canlıların belirli bir alanda oluşturduğu toplum. Yani bir cümle kurarken orada hem türün belli olması lazım hem alanın belli olması lazım. Örnekte olduğu gibi Akçakoca'daki fındık ağaçları. Yer belli mi? Evet belli. Tür belli mi? Evet belli. Başka örneklere bakalım. Mesela Konya Kulu Düden Gölü'ndeki flamingolar. Yer belli mi? Belli. Tür belli mi? Evet. Konya Bozdağ'daki yaban koyunları. Bakın hem yeri belirtiyorum hem türü belirtiyorum. Veya Karadeniz'deki hamsiler. Yer belli, tür belli. Yer ve tür belli ise biz bu topluluğa ne ismini vereceğiz? Popülasyon ismini vereceğiz. Şimdi arkadaşım başka bir kavram, habitat kavramı. Şimdi soru, bir pengueni biz Ankara'da yaşatabilir miyiz? Hatta üreyip orada yavruların olmasını sağlayabilir miyiz? Evet sağlayabiliriz. Peki bir penguenin doğal yaşam alanı, bakın dikkat edin, doğal yaşam alanı Ankara mıdır? Tabii ki hayır. Bir penguenin doğal yaşamı, yaşam alanı kutuplar olacaktır. Bir canlının doğal olarak yaşayıp ürediği, neslini devam ettirdiği yere biz habitat ismini vereceğiz. Canlının kısaca doğal adresi diyebiliriz. Mesela Karadeniz'deki balık, Karadeniz'deki hamsiler cümlesinde orada Karadeniz'deki hamsilerin tamamı hamsiler odak noktası olduğunda bir popülasyonu ifade ederken Karadeniz orada habitatı ifade eder. Yani canlının doğal olarak yaşadığı yeri. Mesela kaktüsün habitatı neresi? Çöl. Bir kutup ayısının habitatı kutuplar. Bir Sibirya kurdunun habitatı ise Sibirya olacak. Ama dediğim gibi Sibirya kurdu burada da yaşar. Ama doğal alanı değil burası. Mesela bir balina için bu okyanustur. Ha, devasa bir akvaryumda biz bir balinayı yaşatabilir miyiz? Üretebilir miyiz? Evet üretebiliriz ama doğal adres değildir. Şimdi arkadaşım burada hemen bir tuzaklı bir soru sorayım. Mesela Karadeniz'deki balıklar dediğim zaman bu bir popülasyon olur mu? Yer belli mi? Evet belli. Fakat balıklar dediğim için tür belli değil. E, hamsi de var, sazan da var, mezgit de var, palamut da var. Tür belli olmadı. Şimdi eğer, eğer farklı popülasyonların, dikkat yani birden çok, farklı popülasyonların bir araya gelerek belli bir alanda oluşturduğu topluluğa biz bu sefer community ismini vereceğiz. Bak cümleyi bir daha kuruyorum. Karadeniz'deki hamsiler dediğimiz zaman bir popülasyon ifade edilirken Karadeniz'deki balıklar dediğimiz zaman yer belli, tür birden çok belli değil yani. O zaman community olur. Mesela bir göldeki balıklar.
Örneğin görseldeki akvaryumdaki farklı tür balıklar bir komünite örneğidir. Çünkü yer belli ama birden fazla tür var. Tür belli değil. Veya diğer görselde gözüken Afrika savanlarındaki büyük başlar. Orada bizon var, antilop var, bir de zebra var. Yani farklı tür canlıların belli bir alanda oluşturduğu topluluğa bu sefer ne ismini vereceğiz? Komünite ismini vereceğiz. Şimdi arkadaşım bir soru. Popülasyonda odak canlıda mıdır, cansızda mıdır? Karadeniz'deki hamsiler dediğim zaman odak hamsilerdedir. Yani popülasyon oradaki canlı kısmı ifade ederken Karadeniz'deki hamsiler cümlesindeki Karadeniz orada ortamı belirttiği için cansızı, yani alan olan cansızı ifade eder. Şimdi komünite, Karadeniz'deki balıklar, e bu da canlıyı ifade ediyor. İşte komünitenin yaşadığı alana ise biz ne ismini vereceğiz arkadaşım? Biyotop ismini vereceğiz. Bakın bu popülasyon için habitat neyse komünite içinde biyotop o olacaktır. Yani yaşadığı alan. Biyo bildiğiniz üzere canlı demektir. Belki coğrafyadan duymuşsunuzdur. Topografya diye bir bilim dalı var. Hatta matematikte topoloji diye bir yüksek lisans konusu var. Arkadaşlar top alan demektir. Biyotop o zaman ne oldu? Canlı alan. Ama dikkat et. Habitat popülasyonun yaşadığı yerken biyotop komünitenin yaşadığı yer olacaktır. Yer alan olduğu için de tabii ki cansız kısmı ifade edecektir. Şimdi arkadaşım eğer biz canlı ile cansızı aynı anda kastetmek istersek, yani böyle bir denklem kurarsak, işte o zaman kastedilen ekosistem olur. Şimdi dikkat. Karadeniz'deki hamsiler cümlesi popülasyondu. Karadeniz orada habitat ifade ediyordu. Karadeniz'deki balıklar cümlesinde Karadeniz biyotopu ifade ediyordu. Ama ben canlısıyla cansızıyla, suyuyla, içinde yaşayan balığıyla, yosunuyla, farklı türleriyle, suyun sıcaklığıyla, sudaki oksijeniyle beraber tamamen Karadeniz'i ifade edersem, yani Karadeniz dersem, o zaman bu sefer bir ekosistem olur. Çünkü ben orada hem canlıyı hem cansızı kastettim. Karadeniz. Ekosistem hem canlının hem cansızın bir arada bulunduğu bir bütündür. Ama aklımıza özet olarak doğa gelebilir. Bakın doğa. Bir orman, ormandaki bitkiler, ormandaki toprak, ormandaki su, ormandaki çiçek, böcek, bunların hepsini birden kastediyor. Mesela ormanlar bir ekosistem olacaktır kendi çapında. Şimdi bir ekosistem düşünelim ama bu ekosistemi sana söylediğimde senin aklına bir iklim de gelecek veya doğal bir bitki örtüsü de aklına geliyorsa ekosistemle birlikte o zaman bu bir biyom olacaktır. Ne demek istiyorum? Mesela çöl dediğim zaman çölün bir ekosistem olduğunu biliyorsun. Oradaki canlısıyla cansızıyla bir ekosistem. Peki bununla beraber çöl dediğimde aklına bir iklim geliyor mu? Çok sıcak olduğu geliyor. Evet. Mesela çöller bir biyomdur. Veya Amazon yağmur ormanları dediğim zaman sen orada deli gibi yağmurun yağdığını ve çok büyük bir orman kitlesinin olduğunu da anlıyorsun. İçinde yaşayan bitkisiyle, hayvanıyla beraber. O zaman ne oldu? Biyom dediğimiz şey ekosistem artı iklim veya bitki örtüsü diye aklımızda tutabiliriz.
Şimdi şöyle bir büyükten küçüğe doğru gidelim. En küçük tür. Türler birleşerek, aynı tür bireyler birleşerek popülasyonu, farklı popülasyonlar birleşerek komüniteyi, komüniteye artı cansız çevreyi eklersem ekosistemi, ekosisteme de iklim veya bitki örtüsünü eklersem karşıma ne çıkacaktır? Biyom çıkacaktır. Şimdi dünyadaki bütün ekosistemleri veya bütün biyomları düşünelim. Dünya üzerindeki. Arkadaşım en basit haliyle şöyle ifade edelim. Şu dünyamız olsun. Kırmızı çizgi yer kabuğu. Bakın arkadaşım, dünyanın tamamı bir ekosisteme dahil değildir. Ne demek istiyorum? Yani yerin belli bir derinliğine indiğimizde artık orada bir habitatın kurulmadığını, dolayısıyla doğal bir yaşam alanının olmadığını söyleriz. Aynı şekilde bu yukarısı için de geçerli. Yani bir canlı kaynaklarda değişebiliyor ama genel itibariyle yeryüzünün üç kilometre, bazı kaynaklar ikiye kadar düşer, üç kilometre üstüyle üç kilometre altı arasında bir habitat kurulabilir. Şimdi Nirvana çukurunun altında, dibinde de canlılar var. Evet tabii ama genel itibariyle, genel itibariyle bizim bir canlının yaşanabilir alan diye ifade ettiğimiz kısmı yeryüzünün üç kilometre altıyla üç kilometre üstüdür. İşte bunu bir çember şeklinde uzatırsak dünyanın tamamında bizim biyosfer dediğimiz veya ekosfer dediğimiz kavram karşımıza çıkar. Yeryüzündeki bütün ekosistemler. Bu arada eko çevreydi, fer küre demektir. Bakın şurada biz bir küreyi ne yaptık? Oluşturduk. Bu ekosfere yeryüzünün derinleri ve aynı şekilde gökyüzünün ilk üç kilometrelik kısmı ne olacaktır? Dahil olacaktır. Şimdi arkadaşım bunlar temel kavramlardı. Şimdi en en önemli kavrama, Ö S Y M'nin sıkça sorduğu ekoton kavramına dikkat edelim. Şimdi iki ekosistem düşünelim. Şöyle basitçe göstereyim. Bu bir A ekosistemi olsun veya bir komünite, hiç fark etmez. Burada da başka bir ekosistem olsun. Bu da B ekosistemi. Bu iki ekosistemin kesişim alanı olan şu bölge ekoton olarak ifade edilir. Şimdi buraya en güzel örnek arkadaşlar nehir ağızlarıdır. Bir nehrin denize döküldüğü yer. Bakın nehir bir tatlı su ekosistemi iken deniz tuzlu su ekosistemidir. Ve bu ekosistem, bu iki ekosistem nehrin ağız bölgesi diye ifade ettiğimiz yerde kesişirler veya sahiller. Kara ekosistemi ile deniz ekosisteminin kesiştiği yerlerdir buraları. İşte bu farklı ekosistemlerin veya farklı komünitelerin kesişim bölgesine biz ekoton ismini vereceğiz. Şimdi şu görsele bakalım. Bakın burada bir kara ekosistemi görüyoruz. Bir su ekosistemi görüyoruz ve ikisi arasında şurada bir geçiş bölgesi görüyoruz. İşte bu geçiş bölgesi ekoton olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Şimdi dikkat. Diyelim ki bu nehir çok su aldı, yükseldi. Ekoton bölgesi bu durumda sular altında kalır. Veya çok şiddetli bir kuraklık oldu, o zaman da sular çekildi, ekoton bölgesi tamamen kurudu. Bu ne anlama gelir? Bakın ekoton bölgelerinde ortam şartları değişkenlik gösterir.
İlk bilmemiz gereken şey bu. Ekoton bölgelerinde farklı şartlar görülebilir. İklim burada değişkenlik gösterir. Şimdi soru. Adaptasyon gereği canlı sabit bir ortam ister. Fakat şartlar değişiyorsa, bulunduğu ortamda şartlar değişiyorsa burada bireyin hayatta kalması zorlaşır. Eğer bir ortamda hayatta kalmak zorsa orada kim hayatta kalabilir ancak diye bir soru sorsam tabii ki güçlü olan, üstün özelliklere sahip olan hayatta kalabilir. Şartlar değişken. Zırt pırt ortam değişiyor. İşte böyle bir yerde ancak güçlü olan hayatta kalır. Biyolojik olarak arkadaşlar güçlü tabiri tolerans olarak ifade edilir. Bireysel toleransı, yani dayanma gücü fazla olan canlılar ancak ekoton gibi bir geçiş bölgesinde hayatta kalabilir. E burada hayatta kalmak zor. Burada hayatta kalmak zor ise buradaki birey sayısı ne olacaktır? Az olacaktır. Şimdi dikkat, tuzak geliyor. Evet, burada hayatta kalmak zor. Burada öyle herkes hayatta kalamaz, kalamaz. Toleransı yüksek olan hayatta kalabilir. Ama bu bölge geçiş bölgesi. Yani hem A hem B ekosistemlerinin ortak bölgesi olduğu için burada dikkat edin, tür çeşitliliği fazladır. Birey sayısı azdır fakat çeşitlilik fazladır. Evet, burada tür çeşitliliği fazlaysa, yani çok fazla türden farklı canlılar bir arada yaşıyorsa burada o zaman rekabetin de ne olması lazım? Fazla olması lazım. Çünkü burada her canlı avantaj sağlamaya çalışıyor. Ve arkadaşım son olarak burada madde döngüleri hızlıdır. Nedir madde döngüsü? Hepimizin duyduğu bir laf var. Topraktan geldik, toprağa geri döneceğiz. Bakın arkadaşım, ben elli yaşındayım. Bugün benim vücudumu oluşturan atomlar bundan yüz elli iki yüz yıl önce neredeydi? Topraktaydı. Ama bugün benim bedenimdeler. Ben beslenme yoluyla bu atomları ne yaptım, bu molekülleri ne yaptım? Kendi vücuduma aldım. Peki öldüğüm zaman ne olacak? Öldüğümde bedenim birileri tarafından, ki biz bunlara çürükçül diyorduk, çürükçüller tarafından parçalanacak ve tekrar doğaya geri verilecek. Bakın burada bir döngü oldu. Doğadan aldığımı tekrar doğaya verdim. İşte en basit anlamıyla canlıların doğadan aldıkları maddeleri tekrar doğaya geri vermesine biz madde döngüsü ismini vereceğiz. Burada tür çeşitliliği fazla olduğu için bu döngü diğer ortamlara göre arkadaşlar daha hızlı gerçekleşmektedir. Tekrar diyorum, bu ders anlattığım en önemli, en dikkat edilmesi gereken yer, en fazla sorunun çıktığı yer ekotonların özellikleridir. Mutlaka iyi öğrenin. Şimdi arkadaşım son olarak dersi bitirmeden önce eko, bir ekosistemdeki organizasyon basamaklarını tanıyalım. Şimdi organizasyon dediğim zaman dokuzuncu sınıftan belki bir şeyler çağrıştırabilir size. O zaman biz organizasyon basamaklarını görmüştük. Ama nereye kadar görmüştük? Organizma düzeyine kadar görmüştük. Hatta tek hücreli ve çok hücrelerde farklı organizasyon düzeyleri var demiştik. Şimdi ekosistemde farklı organizmaların birbirleriyle ilişkisini inceleyeceğiz biz. O yüzden artık organizmanın da üstüne çıkmamız lazım. Aynı tür organizmalar belli bir alanda bir araya gelerek popülasyonları oluştururlar. Farklı popülasyonlar belli bir alanda bir araya gelerek komüniteyi oluştururlar. O komüniteye sen cansız çevreyi de eklersen ekosistem olur. Ekosisteme sabit bir iklim veya bir bitki örtüsü eklersen o zaman biyom olur. Yeryüzündeki bütün ekosistemler ve bütün biyomlarda bizim biyosferimizi ifade eder.
Böylece arkadaşlar giriş konumuz olan ekosistemin temel kavramları konusunu bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde ekosistemin artık parçalarını tanımaya başlayacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın.